Tabii Korhan Berzeg'in hem kemik parçaları hem de elbise parçalarının bulunduğu noktadan işte o bütün deliller toparlandı. Kemikler Adli Tıp Kurumu'na gidecek. Tabii diğer parçalarla ilgili değerlendirmeyi de uzman konuğumdan alacağız. Efendim, kimlik tespiti nasıl yapılacak o eldeki 4 tane küçük kemikten?
Efendim normalde kimlik tespitinin 3-4 tane ana unsuru var. Bir, burada görmüş olduğunuz gibi dişler. Sonsuza kadar neredeyse kalabilen organlarımız. Parmak izi, antropolojik incelemeler yani kemik incelemeleri ve DNA.
Şimdi şu anda önümüzde gerçek insan kemikleri var. Bunun üzerinden değerlendirelim hocam.
Bunların üzerinden. Şimdi diş bulunamamış. Sadece kemik bulunmuş. Parmak izi zaten birkaç gün içinde yok olan bir şey. Kokuşmayla birlikte yok olan. Şu an elimizde sadece kemikler var. 4 tane kemiğin bulunduğunu söylediler. O bilgi geldi ama hangi kemiklerin olduğunu bilmiyoruz. Muhtemelen el ve ayak kemikleri gibi küçük kemikler. Burada da bakın bir maketimiz var.
Ayak kemiği.
Ayak kemiği maketimiz. Buradaki muhtemelen küçük kemikler diye tahmin ediyoruz. Şu an elimizde sadece kemik var. Kemikte eskiden kalmış bir kırığın iyileşmesi, bir protez vesaire gibi şeyler yoksa sadece kemiğe bakarak da biz kimliklendirme yapamayız. Sonuçta eleye eleye elimizde tek bir şey kalıyor. Bu kemikten elde edilecek DNA'yı birinci derece veya ikinci derece yakınlarından alınacak DNA örnekleriyle karşılaştırmak.
Kızı yurt dışından geliyor zaten.
Geliyorsa o zaman 2-3 gün içinde DNA örneğinin sonucunu çıkar ve bu profesörümüze ait olup olmadığı ortaya çıkar bunu.
Tabii adli bilimler açısından değerlendirdiğimizde vücut bütünlüğünün bozulmuş olması, çok az sayıda kemiğin olması, örneğin kafatası omurgadan hiçbir kemiğin olmaması ilginç değil mi? Bu olayı nasıl değerlendiriyorsun?
Şimdi çok ilginç, yani ancak teori oluşturabiliriz. Bununla iki tane kurgu yapabiliriz. Bir şahıs bir kalp krizi veya başka bir hastalık nedeniyle öldü. Cesedi bir yerde kaldı. Daha sonra vahşi hayvanlar gelip bunu parçalayıp değişik yerlere taşıdılar. İki, bir cinayet de olabilir çünkü biz her türlü olasılığı düşünmek zorundayız. Bir cinayet oldu. Şahıs öldürüldükten sonra vücut parçaları zor bulunsun, ele geçirilemesin diye
Ki orada arama çalışmaları yapılmış kemiklerin bulunduğu yer.
değişik yerlere atıldı. Şimdi bu mesafeyi de hep okuyoruz, 4 kilometre. Bu kadar mesafede ceset köpeklerinin bunu bulması lazım. Biz çünkü Türkiye'de ilk ceset köpeklerinin yetiştirilmesinin eğitimlerine katıldık. Eğitim verdik. Köpek Eğitim Merkezi'ne, Emniyet Genel Müdürlüğü'ne, JAKEM olsun, AFAD olsun diğerleriyle de çalıştık. Bu alanda normalde köpeğimizin bunu rahatlıkla bulması lazım. Yani bulamaması daha uzak bir yerde olduğunu gösteriyor cesedin ve daha sonra ya vahşi hayvanlar işte taşıdılar veya öldüren kişiler bunları alıp dört tarafa dağıttı.
Tabii şu anda eldeki verilerin içerisinde kartlar ve pantolonun bir parçası var. Burada bir toksik inceleme O yırtıkların nasıl olduğu, hayvan tarafından mı, insan tarafından mı, o nasıl belirlenecek hocam?
Şimdi toksikolojik inceleme yapılabilir ama pantolonun üzerinde de topraktan gelen toksikolojik inceleme olabilir. Hayvan ısırıklarında adli veterinerlerimiz çözer ve işte Milli DNA Bankası'nın kurulmaması çok büyük eksikliğimiz. Bunu da bir an önce kurmalıyız ki bu tip vakalarda kimliklendirme yapalım.
Efendim verdiğiniz bilgilerden dolayı çok teşekkürler. Evet, Korhan Berzeg'in vaka işte.